Değerli takipçilerimiz, Gökçedere'nin yetiştirmiş olduğu bir değer Harun AKDAĞ ressamımız beldemizin resmini belde derneğimize yaptı, hayırlı uğurlu olsun. Ama bunu görmek lazım. Yani görmeden bir şey diyemem. Gerçekten içinde yaşıyormuşum gibi his var. Yani köyümüzün tarlaları olsun, barajımız olsun, efendime söyleyeyim spor kompleksimiz olsun. Gerçekten böyle sanki orada yaşanmış gibi yaşıyoruz. Allah bin kere razı olsun. Bu da Gökçedere'nin bir değeridir. Harun AKDAĞ. Herkese teşekkür ederim. Herkesin izlemesini tavsiye ederim.